Kanalı daha yeni kurdum. Sizin için. 8 arkadaşlar, birkaç savaş yapacağız. Hep aynı orduyu kullanmayı düşünmüyorum. Bana ordu örneği verebilirsiniz 8. ana için. Sevinirim. As. Şöyle tam nokta atalım. Üf. Bu kötü oldu. Pek değil. Ya bunu ateş etsin. Cehennem ejderi gitti, tamam. Pekka'yı yollamayacağım. Şöyle bir cehennem felaket kulesi koyalım. Tam da yerine koyduk. Hadi. Az kalmıştı. Öbür kuleye odaklanacağım, orayı birinciyle alırım. Ya felaket kulesi ateş etmiyor mu? Ve felaket kulesi ateş eder diye düşündüm ya. Ya bir tarafa odaklanacaktım ben. Neyse artık. Bir şey olmaz. Ya ciddi misin? Hadi, hadi ya. Lan dalın hayvan gibi. Ay. Helal lan. Şöyle bir felaket kulesi daha koyalım. Artık ne yaptı? Şöyle bir şey yapacağım.
Derken planım bozuldu. Plan gitti. Planımı uygulayamadım arkadaşlar. Yok. Üf ya. İlk maçımızda yenildik. İkinci maçımıza bakalım. Bu deste favori destem. Bu desteği bir deneyeyim. En iyi destem bu. Adamın okları gibi çarpma gibi bir şey var mı? Bakmak istemiyorum şimdi. Şimdi Valkyrie'de açacağız. Attık. Oklar da atalım minyon sürüsüne karşı. Ama zaten minyon sürüsü yokmuş. Hayır. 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 İskelet ordusuyla engelleyeceğim artık. Burada yok ya, engellemeye gerek yok. Aynen buraya engelleyeyim ben en iyisi. Çarpma falan atmayacağım. Ana iskeletlerim. İskelet ordum. Hadi hadi hadi. Hadi hadi ilerle. Çarpma. Geç kaldım çarpmaya ya. Üf ya kötü oldu. Dur bakalım şimdi alacağız. İskelet ordusuyla birlikte atacağım. Barbarlar atmasına karşı. Böyle geriden mi yollasak? Aynen aynen geriden atalım. Ya abi. Sen ciddi misin? Başlatma ya şimdi. Büyücüne. Hayır, büyücü gidiyordu. Gidiyordu lan büyücü. Az kalmıştı. Ya büyücü ya. Şu büyücü tüm planımı bozuyor ya. Her seferinde planlarımı suya düşürüyor.
Çarp. Hadi bu sefer Valkür'le çarpma. Oh be zamanda. Ya. Ya. Yeter artık ya. Hadi. Hadi ya dev iskelet ya. Biraz daha ilerle ya. Heh. Helal vurdu. Vallahi vurdu. Vallahi da billahi da vurdu. Hadi bir de oklar. Hadi. Hadi basın gaza. Hadi. Yok böyle bir şey. Yok abi ya. Hadi gel büyücü gel, babana gel. Babana gel. Babuşkana gel. Hayır. Hadi patla. Patla. Son anda be. Son anda nasıl yendim be. Büyülü sandık. Ya. Vallahi süper ya. Taç sandığından da bir şey gelmedi. Paylaşalım. Burada destansı olarak ne çıkabilir bana? Klon çıkabilir. Tamam, atacağım var zaten. Var mıydı? Varmış. Hadi bir savaş daha yapalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Attık Valkyrie'yi. Hadi iskelet ya. Büyücüyü de tam da yerinden buluyorsunuz ha. Lan çarpma. Bu. İlerle lan. Ha, helal. Tamamdır. O büyücü patladı. Yes. Hadi hadi hadi. Minyon sürüsü atmayacağım. İskelet ordusunu açacağım. Evet barbarlar. O zaman minyon sürüsü kardeşim. Zor, yani işimi zorlaştırıyorum. 984 canı kaldı. Yuh. Maşallah.
Hadi oklar. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır ya. Donmanın hiç de sırası değildi ya. Ama ya. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey abi ya. O tek kuleyi alacağım tamamen sonra yapacağım sonra da. Gelin lan. Adamsınız, gelin lan. Hayır abi. Hayır ya. Ya çok kötü ya. Hayır ya, bebek ejderi ateş etsene dibinde. Of, ciddi olamaz. Hadi lan bir oklar yuh ya. Yetti ama ya gerçekten. Ya başlatma ya şimdi. Ay ya. Başlatmayın ya. Hadi alın lan o tek kuleyi. Son kaldı o kule. O kulede son kaldı hadi. Hadi son kaldı o kule. Hadi hadi helal ya, helal helal. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Bu arada bir izleyicimiz var. Kim acaba, merak ettim. Ha? Gel lan, bana mı geliyor? Bana mı geliyorsun lan? Hadi gel. Lan. Ya büyücü lan, başlatma ya. Başlatma ya büyücünü şimdi. Büyücünün de hiç sırası değildi. Al. Sen öyleysen ben de böyle. Öyleye böyle. Öyleye böyle karşılık verirler. Öyleyse bu da böyle. Lan bir 10 saniye daha. 10 saniye daha ya.
Alırdım belki de ya. Donma bin. Ya ben başlatmayayım ya şimdi donma. Kim izlemiş beni? Bizden biri değil o zaman. Efe de benim abim zaten. Kendisi savaş yapıyor zaten 2 saattir. Sandıkta birinciyim. Arkadaşlar böyle klanını da göstereyim. Gelmek isteyen varsa gelebilir. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Büyülü sandığımız da çıktı. Öbür videomuzda büyülü sandığı açmayı unutmayacağım. Hoşçakalın.